Merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu MacBook'unu Catalina'ya güncelledikten sonra 32 bit programları çalıştıramayan ve tekrar Mojave'ye dönmek isteyen arkadaşlar için çekiyorum. Videodaki işlemler riskli işlemlerdir. Bu yüzden dikkat ederek yapmanız gerekiyor. Benim elimde 2017 bir MacBook Pro var. Ben bunun üzerinde yapacağım bütün işlemleri. Google'a Download Mojave yazıyorum. Buradaki ikinci linke tıklıyorum. İlk link Türkçe, oraya da girebilirsiniz. Alt tarafa iniyorum. Bakın burada Get macOS Mojave yazıyor. Ekranı biraz yaklaştırayım. Buraya tıklıyorum. App Store'da açmak istiyor. Kabul ediyorum. Buradaki indir butonuna tıklıyor ve Mojave'yi bilgisayarıma indiriyorum. Ben daha önce bilgisayarıma indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. İndikten sonra uygulamalar içinde macOS Mojave yükle butonunu görmeniz gerekiyor. Şimdi Google'a macOS USB yükleyici oluşturma yazıyorum. İlk sırada gelen linke tıklıyorum. Bunları videonun altına da bırakacağım ben. Burada bu işlemi nasıl yapacağımızı anlatıyor. GB'lık boş alan olan bir flash belleğe ihtiyacımız var. Ve bu flash belleğin macOS genişletilmiş olarak biçimlendirilmesi gerekiyor. Terminali açacağız ve terminale aşağıdaki kodlardan birini yapıştıracağız. Hangi versiyona dönmek istiyorsak onu almamız gerekiyor. Tabii flash belleğimizin adını da MyVolume olarak biçimlendirmiş olmamız gerekiyor. Biz bunu kullanacağız. Finder git diyerek izlenceler ve buradan da disk izlencesini seçiyorum. Bu ekranda görüntü bölümünden tüm aygıtları gösterin seçili olması gerekiyor. Daha sonra harici diskimin üzerine gelip sil diyorum. Burada az önce de söylemiştim. My Volume ismini veriyorum. Buradan macOS genişletilmiş günlüklüğü seçiyorum. Ve buradan da GUID bölüntü haritasını seçiyorum. Sil diyerek biçimlendirme işlemini başlatıyorum. Uzun süren kısımları ben videoda hızlandıracağım. Biçimlendirme işlemi bitti. Bakın burada flash belleğimin adı da MyVolume yazıyor. Şimdi Spotlight üzerinden terminali açıyorum.
Buraya daha önce de gösterdiğim Mojave için olan kodu kopyalayıp yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Benden şifremi istiyor. Şifremi giriyorum. Onaylamak için Y'ye tıklayıp yeniden Enter'a tıklıyorum. Şu an flash belleğimize Mojave'yi yüklemeye başladı. Buradan tamam diyoruz. Evet, işlem bitti. Flash belleğin içinde Mojave yükleyicisini görebilirsiniz. Flash belleğe bilgi ver diyerek şöyle bir kapasitesine bakalım. Evet, 6.2 GB civarında bir yer kaplıyor. Şimdi videonun bu kısımdan sonrasını bilgisayardan değil de telefonumla çekerek yapacağım. Apple simgesine tıklıyoruz. Yeniden başlat diyorum. Yeniden başlat. Burada tabi bilgisayar başlarken Command R tuşlarını kullanacağız. Şu an Command R'ye basıyorum. Evet, bilgisayarım açıldı. Şimdi burada önemli bir nokta var. Benim MacBook'umda böyle bir sıkıntı yok ama bazı MacBook'larda başlangıç kısmında flash belleklere izin vermeyebiliyor. Bunun için izlenceler kısmından başlangıç güvenliği izlencesine geleceğiz. Burada kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra şu şekilde bir ekran geliyor. Başlangıç güvenliği izlencesi. Buradan güvenlik yok ve harici ortamdan başlatmaya izin ver diyerek bu ekranı kapatmanız gerekiyor. Sonrasında macOS işlemlerinden, macOS izlencelerinden çık diyeceğiz ve başlangıç diskini seç diyeceğiz. Burada hangi diskten başlatmak istiyorsak onu seçip yeniden başlat diyoruz. Yeniden başlat diyoruz tekrardan. Evet, bilgisayarımız yeniden başladı. Şimdi burada yapacağımız işlem önemli. Burada MacBook'umuzun hard diskindeki tüm verileri silerek, yani format atarak kuruluma hazır hale getireceğiz. Disk izlencesi sürdür diyorum.
Bu gelen ekranda görüntü bölümünden tekrar tüm aygıtları göster diyorum. En üstteki Apple SSD yazan kısma gelip buradan sil diyorum. Burada ad kısmına SSD yazıyorum. Biçim kısmında APFS yazan kısmı bulup seçiyorum. Düzen bölümünde de GUID bölüntü haritası kalıyor ve sil diyorum. Şu an MacBook'umuzun hard diskine format atılıyor. Evet, işlem bitti. Burayı kapatıyorum. Şimdi buradan ikinci sıradaki macOS yükle kısmına gelip sürdür diyorum. Evet, Mojave yükleme ekranı geldi. Buradan sürdür diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Buradan kuracağımız hard diski seçiyoruz. Yükle diyoruz. Burayı biraz hızlandırıyorum ben. Evet, bu kısmı da hızlandırıyorum. Şimdi sıfır kurulum yaptığımız için klavye ayarlarını, Wi-Fi ayarlarını istediğimiz gibi yapıyoruz. Sürdür diyorum buradan da. Evet, buradan kullanıcı adı, hesap adı, parola bunları belirleyip tekrar sürdür diyorum. Görünümü belirliyorum. MacBook'umuz ayarlanıyor ve gördüğünüz gibi şu an Mojave karşımızda. Buradan bilgilerine bakalım. Evet, sürüm bilgilerini ve işletim sistemi adını buradan görebiliyoruz.